Yani na dünya şirin o kalmo. Na dünya kamağ he. Keşte ne mende. Sevda me gerana eşke mi zülmo. Na dünya kamağ he. Keşte ne mende. Sümbüla eşke mi huzaf tam edin. Berina me gedar kapağ yam edin. Na dünya kamağ he. Kişten emin değil. na dünya siyah adır var İnsan per o ben roja maren Na dünya kamah Kişten emin insana per-i derdano, Şu verdi mezela cay i merdan sımbıl hıdır tore, hıdır-ı na verdan Na dünya kamah Kişten